Kıymetli basın mensuplarını ve aziz milletimizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum, teşekkür ediyorum. Tabii ki değerli Genel Başkan Sayın Özgür Özel ve kıymetli heyetine bugün partimize gerçekleştirdikleri ziyaret dolayısıyla en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten de sıcak bir ortamda güzel bir ziyaret, güzel bir sohbet gerçekleştirildi. Kendilerine ve heyetlerine özellikle teşekkürlerimizi bu vesileyle iletiyoruz ve bu ziyaretin, bu görüşmenin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Türkiye'nin genel meseleleriyle ilgili, Türkiye siyasetiyle ilgili karşılıklı görüş alışverişinde bulunulan, karşılıklı fikir paylaşımında bulunulan verimli bir ziyaret, verimli bir görüşme gerçekleştirildi. Sayın Genel Başkan kendi partileriyle ilgili yaptıkları çalışmalarla ilgili ve Türkiye'deki siyasi gelişmelere bakış açılarıyla ilgili bilgilendirmede bulundular. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaklaşan seçimlere yönelik Cumhurbaşkanı adayının belirlenme süreciyle ilgili kendileri bilgilendirmede bulundular. Bununla beraber Türkiye'de şu anda yaşanılan mevcut siyasi süreçler içerisinde önemli bir yer tutan çözüm süreci, yeni çözüm süreci olarak da adlandırılan İmralı'yla görüşmeler ve arkasından atılacak adımlar, muhtemel adımlarla ilgili karşılıklı bir görüş alışverişinde bulunuldu. Bu sürecin bir değerlendirmesi gerçekleştirildi. Bununla beraber tabii ki Türkiye'nin ekonomik sıkıntıları, vatandaşın yaşadığı ekonomik zorluklar değerlendirildi, masaya yatırıldı ve bununla beraber iktidarın son dönemde özellikle kurumları kullanarak, yargıyı kullanarak, devletin imkanlarını ve gücünü kullanarak muhalefet üzerinde oluşturmuş olduğu baskı ortamı ile ilgili bir değerlendirmede bulunuldu. Biz de yine kendilerine Yeniden Refah Partimizin çalışmaları, girmiş olduğumuz her iki seçimde göstermiş olduğumuz başarılar ve yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgiler sunduk. Ve bütün bu çerçevede dediğim gibi verimli bir görüşme gerçekleştirildi. Bundan sonra da her iki parti arasında ve Sayın Genel Başkan'la birlikte bu diyaloğun, bu görüşme sürecinin uygun zamanda, uygun ortamlarda tekrardan devam etmesi üzerinde bir fikir birliğine varıldı. Bu vesileyle bir kez daha ziyaretleri için kendilerine teşekkürler ediyorum. Bu ziyaretin ülkemiz, milletimiz, partilerimiz açısından hayırlı olmasını diliyorum. Çok teşekkürler ederim. Sayın Başkan buyurun.
Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün yeniden Refah Partisi'ni genel merkezinde Sayın Genel Başkanı ve kıymetli heyetini ziyaret ettik. Bu içinde bulunan süreçte aslında gecikmiş bir ziyaret. Her iki parti de otuz bir Mart seçimlerinde önemli başarılar elde etmiş, çok sayıda belediye kazanmış ve sürecin içerisinde iktidar partisi tarafından bu başarısı hazmedilememiş iki parti olarak çok yönlü saldırılara muhatabız. Bugün ilk gündem olarak hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin maddi yönden ve hukuken Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın deyimiyle silkelenme sürecine karşı Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl birlik ve beraberliğini koruyarak Cumhurbaşkanı adayını şimdiden belirleme ve bir erken seçim talebini yükseltme noktasındaki içinde bulunduğumuz süreç hakkında Sayın Genel Başkanıma ve kıymetli heyetine bilgi verme, düşüncelerimizi paylaşma imkanı buldum. Bunun yanında devlet gücünün yanında siyasetin hoş kaldırmayacağı nezaketsiz yöntemler kullanılarak milletvekili transferleri, belediye başkanı transferleri gibi siyaseten sadece AK Parti'nin tarihine bunu da buna da tenezzül ettiler denilebilecek yaklaşımları da karşılıklı olarak değerlendirme imkanı bulduk. Sayın Genel Başkanımızın özetlediği gibi fevkalade acil gündemleri var Türkiye'nin. Özellikle vatandaşın geçim noktasında emeklilerin ve asgari ücretlilerin sürüklendiği, işsizliğin pençesindeki gençlerin sürüklendiği umutsuzluğa karşı hep birlikte umudu yükseltmek durumundayız. Kutuplaştırma siyasetiyle Türkiye'yi kendi gündemine çekmeye çalışan iktidara karşı vatandaşın gerçek gündemiyle ilgilenmek durumundayız. Biz yirmi üç Mart'ta Cumhurbaşkanı adayımızı belirledikten sonra vatandaşın gerçek gündemini çözecek tek şeyin seçim sandığı olduğunun da bilinciyle büyük bir mücadelenin içine hep birlikte gireceğiz. Bu sürece ilişkin niyetimizi, kararlılığımızı da ifade etme imkanı buldu. Toplantıdaki ilk ifadelerimi burada son söz olarak söylemek gerekirse, dün Sayın Genel Başkanımızın da rahmetli babası Başbakan Necmettin Erbakan'ın vefatının on dördüncü yıl dönümüydü. Kendisi rahmetli Bülent Ecevit'le birlikte Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştiren kabinenin koalisyon ortaklarıydı. Türkiye'nin e, sağ ve sol siyasetin bir araya gelip koalisyon yapabilme kültürüne kavuştuğu o dönemde öylesi önemli bir süreç yaşanmıştı. Yine şunun da altını çizmek gerekir ki çok sert siyasi rekabetler, çok farklı siyasi duruşlara rağmen nezaketten ödün vermeyen, siyasetin dilini çirkinleştirmeyen iki genel başkandan, iki rahmetli başbakandan bahsediyoruz. Ben bir kez daha Necmettin Erbakan'ı da Bülent Ecevit'i de rahmetle anıyorum ve bir kez daha e, Yeniden Refah Partisi'ne, tüm örgütüne başsağlığı dileklerimi, Erbakan ailesine bir kez daha başsağlığı dileklerimi ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Tam sorumuz olabilir mi? Ee, dün, evet her iki genel
Sayın Genel Başkanım, uygun görürsünüz.
Tabii tabii.
başkana da sorum efendim.
Tabii.
Ee, dün e, Öcalan'dan tarihi bir çağrı geldi ve P K K'yı feshetmesini e, istedi. Buna yönelik e, siz olağanüstü bir toplantı gerçekleştirdiniz ve meclis çatısı altında sürecin ilerlemesi gerektiğini söylediniz ve katkılarımızı sunmaya devam edeceğiz dediniz. E, genel bir değerlendirme yapmanız mümkün mü acaba?
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak tarihsel tutarlılığımızı sürdürüyoruz. Bizim tarihsel tutarlılığımız ve bu sürece yönelik yaptığımız bütün açıklamalar, bir sorun var mı? Bir sorun var. Ülkede Kürtler sorunum var diyorsa Erdoğan'ın geçmişte bu konuda söylediklerini terk edip de Kürt sorunu yoktur demesiyle Kürt sorunu çözülmüyor. Bu sorunun çözülmesi için meclis zemininde hiçbir partinin dışlanmadığı ve sivil toplumun, toplumun tüm kesimlerinin temsil edildiği bir çalışmanın yapılması mutlaka gereklidir. Bu çalışmanın başı sonu demokratikleşmedir. Bu noktada elbette ki her zaman söylediğim hassasiyetle şehit ailelerinin, gazilerimizin ve tüm mağdurların mutlaka rızalarının alınması, görüşlerinin alınması, onları üzecek, rahatsız edecek işlerin içine girilmemesi çok önemlidir. Bunun dışında biz şeffaflığa vurgu yapıyoruz, samimiyete vurgu yapıyoruz. Şunu da söylemek gerekir. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları neyin ne olduğunu bilen, gören insanlardır. Ben iki bin yirmi beş yılında bir iktidar partisinin ve ülkenin cumhurbaşkanının milletin aklıyla alay etmesini de doğru bulmuyorum. Bir yandan bir yıldan aşkın süredir Bir müzakereyi yürüteceksiniz. Yaptığınız, yapılan görüşmelere devlet adına birisi tam yetkili, dört kişilik bir heyet eşlik edecek. Bu konudan dakika dakika haberiniz olacak. Anayasa Mahkemesi'nin bir üyesi, Yargıtay'dan üyeler, yüksek hakimlerin bulunduğu yirminin üzerinde hukukçudan oluşan bir masa bir yerde çalışma yapıyor olacak. Sizin bilginizle de. Sonra millete bir şeyler oluyor, kendiliğinden oluyor. Sayın Bahçeli de güzel konuştu, ben bir şey demiyorum. Benden ilgisi yok. Olursa sahiplenirim, iyi sonuçlar olursa bana yarasın, kötü sonuçlar olursa uzak durayım. Bu millet böyle kandırılabilecek, zekası hafife alınabilecek bir millet değil. Bir işi yapacaksan onun sorumluluğunu alacaksın, cesaretini göstereceksin. Millet sana bunun görevini vermiş, yetkisini vermiş. Bana da bu sürece bu milletin barış umudunu boşa çıkarmama, akan kanın durdurulmasının önüne set çekmeme ama bir yandan da bu ülkede kimsenin kimseyi kandırmayacağı, kimsenin mağdur edilmeyeceği bu sürece ana muhalefet olarak denetim ve geleceğin iktidar partisi olarak destek görevi vermiş. Ben görevimden kaçmıyorum, mertçe burada duruyorum. Aktörlerin pozisyonları belli, bir kişinin pozisyonu güya belli değil. Her şeyi biliyor da işine gelince duyan, işine gelmeyince kulağı sağır olan büyük baba numarası yapıyor bize. Bu, bu, bunlar, bu artık samimiyete ihtiyaç. Çıkacaksınız, bu sürecin neresinde olduğunuzu herkes biliyor, tam göbeğindesiniz. Öyle gizli ajandanızın, mizli ajandanızın, onun, bunun, falanın, filanın her şeyi bir yana bırakacaksınız. Samimiyet olacak, açıklık olacak, şeffaflık olacak. Herkes bunu biliyor. Günün bu vaktinde çıkıp da kral çıplak diye bir çocuğun mu bağırmasını bekleyeceğiz? Kimse kimseyi kandırmasın. Efkan Ala öyle uçakta havada gezip durum belli olunca inmekten olmuyor bu iş. Ben bekleyeyim, duruma göre pozisyon alayım. Efkan Ala da bu anlamda tarihsel bir tutarlılık içinde görülüyor. Durum netleşene kadar uçakta beklemek her zaman olmaz. Dünkü açıklamalarından onu çok net olarak takip ettik. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi açısından bu ülkedeki insanların yararına kan akmayacaksa, şehit gelmeyecekse, bu ülke bütün varını yoğunu harcadığı bu terör belasından kurtulacaksa, insanların yüzü gülecekse, analar ağlamayacaksa, barış gelecekse, artık Kürtler yaşadıkları bu sorunlardan kurtulacaklarsa, kendilerini bu ülkenin tam ve eşit vatandaşları hissedeceklerse biz orada varız. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ın gizli ajanda pazarlıklarının ve kenardan hiçbir şey yokmuş gibi meseleyi Edilgen bile değil, korkak bir şekilde bir yerden izleyip bütün siyasi riski ortağının sırtına yükleyip buradan bir avantaj çıkarsa gidip siyaseten nemalarım demesini son derece samimiyetsiz buluyoruz. Net olsun, açık olsun, cesur olsun. Teşekkür ederim.
Evet, bu konuyla ilgili üç hususa değinmek istiyorum. Bir tanesi elbette ki Sayın Genel Başkan'ın da ifade ettiği gibi barışın gerçekleşmesi, şehitlerin gelmemesi, kan akmaması, hep birlikte Türk, Kürt ve seksen beş milyonun kardeşliği hepimizin en önemli isteğidir. Bu konuda hiç kimsenin hayır demesi, buna rıza göstermemesi mümkün değildir. Bu noktada barışa yönelik, P K K'nın silah bırakmasına yönelik bir çağrının olması bizim daha önceki açıklamalarımızda da ifade ettiğimiz gibi makul bir yaklaşımdır. Ancak burada önemli olan husus Abdullah Öcalan'ın herhangi bir şekilde oradan dışarıya çıkartılması, bir ev hapsine geçirilmesi e, ve bir takım haklardan yararlandırılmasının uygun olmadığını ifade etmek istiyorum. Umut hakkından yararlandırılmasının uygun olmadığını ifade etmek istiyorum. Biz de zaten daha önceki açıklamalarımızda böyle bir çağrı yapacaksa bulunduğu yerden, İmralı'dan yapsın, Öcalan'ı ne Ankara'da ne Anakara'da istemiyoruz şeklinde bir açıklamamız olmuştu. Şu ana kadarki gelişme bizim söylediğimiz şekilde oldu. Bundan sonra atılacak olan adımları da tabii ki yakinen takip edeceğiz. Dediğim gibi Abdullah Öcalan'ın umut hakkından yararlandırılması, bu açıklama karşılığında kendisine bir takım tavizlerin verilmesi, ev hapsine alınması, cezasının ortadan kaldırılması gibi bir durumun söz konusu olmaması gereklidir. Bunu ifade etmek istiyorum. İkinci bir husus tabii ki P Y D ve Y P G meselesidir. Evet, bir çağrı yapıldı ancak bunun P Y D'yi, Y P G'yi kapsamadığı, P K K ile sınırlı olduğuna yönelik bir görüntü ortadadır. Dolayısıyla Suriye'nin kuzeyinde yer alan, adeta bir ordu haline getirilmiş olan terör güçlerinin, P Y D'nin, Y P G'nin de silah bırakması son derece önemlidir. Bu olmadıktan sonra tam manasıyla çözüm gerçekleşmiştir, barış gerçekleşmiştir diyebilmek mümkün değildir. Diğer üçüncü bir husus da iktidarın bu konudaki samimiyetiyle ilgili şüphelerimiz olduğu hususudur. Üzülerek ifade ediyorum. Burada barış gelsin, efendim şehitler gelmesin, karşılıklı huzur ve barış ortamı hakim olsun düşüncesi, ifadeleri ortaya konuluyor. Ancak bunun arkasında Bu açıklamanın arkasından Abdullah Öcalan'a bir takım tavizlerin verilmesi, kendisinin bir takım haklardan istifade ettirilmesi ve bunun karşılığında da DEM Parti'nin mecliste desteğinin alınarak iktidarın istediği yönde bir anayasa değişikliğinin yapılmasının planlandığı, hedeflendiğine ilişkin tabii ki düşüncelerimiz, şüphelerimiz devam ediyor. Burada Sayın Genel Başkan'ın da ifade edildiği, ettiği gibi samimi olunması ve gerçekten de herhangi bir beklenti, herhangi bir karşılık olmadan Abdullah Öcalan'a da hak etmediği bir takım haklar verilmeden bu barışın sağlanması önemlidir. Ve tabii burada kapsamın içerisine P Y D'nin, Y P G'nin alınması son derece önemlidir. Ancak şu aşamada P Y D'nin, Y P G'nin bu kapsam içerisinde olmadığını da ifade etmek istiyorum.
Efendim, izninizle her iki genel başkan da olacak bu sorum. Fatih Bey biraz değindi ama sıcağı sıcağına da iktidardan da bazı açıklamalar geldi. Binali Yıldırım vatandaşlık tanımına değindi ve yeni anayasada gözden geçirilebilir. Buna mani yok, şovenizme gerek yok dedi. Hem bu yönde bir yeni anayasaya yönelik hem de işte umut hakkı veya genel bir affa yönelik bazı tartışmalar, açıklamalar da oluyor zaman zaman. Bu silah bırakmanın sonrasında bir pazarlık olduğu düşüncesi sizde de var mı ya da sizin düşünceleriniz neler bu açıklamalara ilişkin?
Tabii bununla ilgili şüphelerimiz olduğunu ifade ettim. Yani burada sürecin de yeteri kadar şeffaf yürütülmediğini de Sayın Genel Başkan da Sayın Özgür Özel de ifade etti. Biz de aynı fikirdeyiz bu konuda. Ve burada bu açıklamanın arkasından Abdullah Öcalan'a bir e, serbestlik tanınması, karşılığında bir takım tavizlerin verilmesi ve kendisinin umut hakkından yararlandırılması, bunun karşılığında da DEM Parti'nin mecliste desteğinin alınarak anayasa değişikliğinin iktidarın istediği şekilde gerçekleştirilmesi yönünde bir hazırlığın, bir çabanın olduğuna ilişkin şüphelerimiz var. İktidar yeri geldi Milliyetçi Hareket Partisi ile bir ortaklık kurdu, beraber yola devam etti. Şimdi de yeri geldi Abdullah Öcalan'ı ve DEM Parti'yi yanına alarak yoluna devam etmek ve iktidarını sürdürmek istiyor şeklinde bir görüntüyle karşı karşıyayız. Tabii ki şu aşamada hemen kesin bir şey söylemek zor ama bundan sonra devletin iktidar kanadının atacağı adımlar, verilebilecek olan tavizler, bunlarla ilgili süreci takip edeceğiz ve bu şüphelerimizde haklı olup olmadığımızda ortaya çıkacak. Ancak dediğim gibi bu konuda ciddi şüphelerimiz olduğunu ifade etmek istiyorum.
Heyetin bizi ziyaretinden sonra grubumuzun e, hemen önünde koridorda yaptığımız ortak açıklamada e, Türkiye'nin sorununun demokratikleşme sorunu olduğunu, Bunun iki türlü olduğunu, birinci kısmının demokratikleşmeye yönelik adımlar atılması lazım. Kanuni düzenlemeler yapılması lazım. Başta bu kayyum uygulaması başta olmak üzere hızlı yasal düzenlemeler yapılması lazım. İkinci olan da mevcut yasalara ve anayasalara, anayasaya uyumdur. Yeni bir anayasa tartışması açılması hem bu süreci hem de bütün Türkiye'deki siyasi atmosferi dinamitlemekten başka bir şey değildir. O zaman mesele bir alver pazarlığına dönüşmüş demektir ki gittiğimiz şehit aileleri de şunu söylüyor. Biz yandık, başkası yanmasın. Biz bağrımıza taş basalım ama bunu siyasete çıkara alet etmeyin. Bunu Türkiye'deki şehit aileleri ve gaziler için kurulmuş tüm derneklerin en tepesinde devletin resmi protokolünde görev verdiği, resmi protokolünde yer verdiği bir vakıf ve iki dernekteki yöneticiler sizlerin de takip ettiğiniz ziyaretlerde söylediler. Siyasi ikbal, anayasayı değiştirip bunun üzerinden Erdoğan'a bir şey alıp onun karşısında bir şey vermek, işte bu samimiyetten uzak ve gerçekte sorunu çözmeye yönelik değil bir pazarlık mantığı olur. Biz buna karşı olacağımızı söylemiştik ve heyet de zaten ziyaretinde bize bir yasal düzenlemelerin konuşulduğunu ancak bir anayasa değişikliği meselesinin söz konusu olmadığını en net bir dille ifade etmişlerdi. Bunun için meclis zemini önemlidir. Bunun için şeffaflık önemlidir. Binali Yıldırım kafaları karıştırmasın, ortalığı bulandırmasın diye tüm partilerin katılımında e, mecliste kurulacak tam yetkili bir komisyonla ve şeffaflıkla bu işler meclis zemininde ve yasal düzenlemeler üzerinden götürülmelidir.
Sayın Özel, ben bir soru sormak istiyorum. E, dün genel merkezdeki toplantıya Mansur Yavaş'ı davet etmediniz mi? Ya da ettiniz, kendisi mi gelmek istemedi? Ve kendisinin hala Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili e, oyun e, açıklamaları var. Masada seçenekler var, açıklamaları var. Ne söylersiniz bununla ilgili?
Şimdi yani daha ne kadar açıklanması lazım. Dün Mansur Bey bunu kendisi açıkladı. Dünkü toplantı beş altı kompartımandan oluşan bir toplantı. Ve biz ilk toplantıyı gerçekleştirdik. Devamında Mansur Bey'in bir ay önceden sizlerin de bildiği ilan edilmiş açılış programı bitti. İl başkanlarıyla toplantı, belediye başkanlarıyla toplantı süreci sürüyor. O sırada haberler, Mansur Yavaş gelmedi, Ekrem İmamoğlu binayı terk etti. Biz içeride de konuştuk bunu, güldük. Mansur Yavaş açılışından sonra koşa koşa geldi ve açıklaması şu: bizim toplantımız on dört kırk beşte ona yetişmeye çalışıyorum ve Mansur Bey on dört Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte Ekrem Bey'in de olduğu toplantıya, kendisinin de davetli olduğu toplantıya katıldı ve son derece verimli bir toplantıyı gerçekleştirdik. Şimdi olmayan bir krizi varmış gibi, hadi birileri dün O yalanı attılar da siz gözünüzle gördünüz. Mansur Bey geldi, katıldı, fotoğrafları gördünüz. Bir sorunumuz, bir sıkıntımız yok. Mansur Bey'in açıklaması net. Hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun yok. Birlik, beraberlik dışında bir çaremiz yok. Biz hep birlikte durmamız gereken yerdeyiz. İktidarın karşısındayız. Yan yana ve omuz omuzayız. Bu kadar net.
Efendim son bir soru, son bir soru Sayın Erbakan'a yöneltebilir miyim?
Arkadaşlar hava soğuk. Peki.
Efendim Sayın Bahçeli'nin, e, Sayın Baba'nın, e, Necmettin Erbakan'ın vefatının yıl dönümünde sizi aradığı ancak ulaşamadığı, bu sebeple görüşme talebini de geri çektiği e, söyleniyor M H P kanadından. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii öncelikle biz kendisinin ameliyatı akabinde hemen bir geçmiş olsun telefonu yapmak için kendisini aradık. Yaklaşık on beş gün kadar önce. Ancak bu süre içerisinde tarafımıza hiçbir dönüş olmadı. Ee, biz de buna maalesef bir mana veremedik. Ancak arkasından dün rahmetli Erbakan hocamızın vefat yıl dönümü münasebetiyle kendisi aramışlar. Bu sırada da biz Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı yapıyorduk. Başkanlık divanımızla birlikte toplantı halindeydik. Bu toplantıdan çıktık. Çıkar çıkmaz da bilgimiz olduğunda peki biz de geri arayalım dedik. Ancak ne olduysa bu iki saatin içerisinde olmuş. Aramışlar. Bu iki saat içerisinde biz Merkez Yürütme Kurulu toplantımızda olduğumuz için, Başkanlık Divanı toplantımızda olduğumuz için dönüş yapamadık. İki saatin arkasından da dönüş yapmak istediğimizde böyle bir tabloyla karşılaştık. Tabii hiç kimse bir diğer kimse aradığında hazır bekleme zorunluluğunda değil. Hepimizin meşguliyetleri var, toplantıları var, programları var. İki saatin içerisinde bir dönüş olmadığı için böyle bir tavır almalarını gerçekten de yadırgadık ve üzüldük. Biz siyasette gerginlik istemiyoruz. Kimsenin de böyle bir gerginliğe yol açmaması gerektiğini ifade etmek istiyoruz.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun. Efendim tamamdır.
Sağ olun.
Bence tamam yeter.
Tamam inşallah.
Hava çok soğuk.
Peki.
Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Hava çok soğuk. Çok teşekkürler.
Genel Başkanım. Sayın Bakanım, çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.